Videosuna hoş geldiniz. Bu videoda size yüz binlerce, belki de milyonlarca izlenmeye ulaşacak Shorts videoları yaratmanın bazı püf noktalarını anlatmaya çalışacağım. Eğer anlattıklarımı harfiyen dinler ve uygularsanız sadece bir videoda para kazanmayı açmaya yaklaşabilir, on iki bine yakın abone kazanabilirsiniz. Bu yüzden atlamadan izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Hazırsanız başlayalım. Bir Shorts videosunun çok izlenmesi için herkesin bildiği ve birçok YouTube gurusu tarafından da tekrar tekrar anlatılan bazı algoritmik parametreler var. Ancak ben olayı biraz daha basitleştirmek istiyorum. YouTube'un algoritmasını çözmeye çalışmadan önce olayın doğasını anlamaya çalışalım. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama son yıllarda YouTube'da paylaşılan video süreleri gittikçe uzamaya başladı. Eskiden genel itibariyle beş on dakikalık videolar paylaşılırken artık çok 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 uzun videolar paylaşılmaya başlandı. Bunun sebepleri yayıncıların daha fazla reklam yerleştirmek için video sürelerini uzatması, YouTube'un uzun videoları kısa olanlara göre daha fazla öne çıkarması ve YouTube kanallarının artık çok yüksek paralar kazanıyor olmasından kaynaklı televizyon kalitesinin önüne geçen büyük prodüksiyonlar yapabiliyor olması. Peki durum böyleyken YouTube neden Shorts servisini sunma gereksinimi duydu? Cevap basit. TikTok ve Instagram'daki kısa süreli dikey videoların inanılmaz bir etkileşim aldığını gördü. İnsanların YouTube alışkanlıkları yıllar içerisinde daha uzun videolar izlemeye evrilmiş olsa da insanlar işte mola verdiklerinde, gece yatmadan önce, durakta otobüs veya tanzim kuyruğunda sıra beklerken uzun videolar izlemek istemiyor. Hızlıca tüketebilecekleri içerikler arıyorlar. YouTube'da kısa videoları izlemeyi seven bu kitleyi kaybetmek istemediğinden Shorts servisini hizmete sundu. Bu kıssadan çıkarılması gereken hisse zaman. YouTube Shorts'lar altmış saniyeye kadar üretilebiliyor olsa da benim tavsiyem videolarınızın yirmi otuz saniye aralığını aşmaması. Peki neden? Çünkü biz sıfırız. Eğer çok takipçisi olan otoriter bir kanalınız yoksa, ki bu videoyu izlediğinize göre muhtemelen yok, insanlar hiçbir fikrinin olmadığı bir kanalın videosunu uzun uzadıya izlemez. Ki bu da bizim dikkat etmemiz gereken çok önemli bir parametreyi ihlal eder. Ortalama görüntüleme yüzdesi. Ortalama görüntüleme yüzdesine gelmeden önce yapmanız gereken önemli bir şey var. O da nişimizi belirlemek. Yapmanız gereken birçok şeyin yanında yapmamanız gereken en önemli şey Türkçe Shorts kanalı açmak. Bunun nedeni gayet açık. Artık yabancı dilde bir kanal açmak için yabancı dil bilmeniz gerekmiyor. Sayısız yapay zeka aracı sayesinde çok rahat bir şekilde video oluşturabilirsiniz. Shorts videoların getirisi uzun videolara göre zaten azken bir de üstüne yabancı dillere göre getirisi beş on kat daha az olan Türkçe içerikli Shorts kanalı açmak, şahsen benim ilk Türkçe kanalım bu kanal olacak. Peki neden böyle bir şey yapıyorum? Birincisi, zaten günlük yaşamda emeğinin karşılığını alamayan insanlarımızın en azından YouTube üzerinde emeklerinin karşılığını alması. İkincisi, yalan söylemeye gerek yok. Bu kategorinin Türkçe içerikte diğer kategorilere nispeten iyi bir getirisinin olması. Kanalımızın Türkçe dışında bir kanal olması gerektiğine karar verdik. Peki hangi kategori olacak? Açıkçası Shorts kanallarında kategori getirileri bakımından uzun videolar gibi uçurumlar bulunmuyor. Benim tavsiyem içerik kategorisine karar verirken göz önünde bulundurmanız gereken en önemli unsur tutkunuz olan bir kategoriyi seçmek. Çünkü yaptığınız ilk videodan itibaren kuvvetle muhtemel izlenmeleriniz hemen patlamayacak. Eğer tutkunuz olmayan bir kategori seçerseniz bu sizin için can sıkıcı olacak ve üretmeyi bırakacaksınız. Bu durumda her şeyde olduğu gibi YouTube'da da geçerli olan süreklilik ilkesini çiğnemiş olacaksınız. Eğer bir futbol aşığı veya sinema tutkunuysanız izlenme az olsa dahi size devam etme dürtüsü sağlayacaktır. Ve bu sayede günün sonunda kazanan siz olacaksınız. Eğer size YouTube'la ilgili tek bir tavsiye verecek olsaydım bu süreklilik olurdu.
Kategorimize karar verdiğimize göre artık video hazırlama aşamasına geçebiliriz. YouTube Shorts videolarının viral olması için birçok unsur var. Ama bana göre en önemlisi olandan başlamak istiyorum. İzlemeyi tercih eden kullanıcıların oranı. Yani bizim yapmamız gereken, insanlar Shorts akışında surf yaparken bizim videomuza denk geldiğinde ne ki bu demesini sağlayarak videonun kalanını izlemeye ikna etmek. Bunu yapmak için sadece birkaç saniyeniz var. Bu sebeple videonuzun konusu ne olursa olsun daha ilk birkaç saniye içerisinde izleyiciyi şaşırtacak, ilgisini çekecek bir şeyler yapmanız lazım. Buna İngilizce'de hook yani kanca deniyor. Hadi bazı örnekleri beraber inceleyelim. Shorts akışında böyle bir videoya denk geldim. Mesela bu videoda kanca olarak ilginç bir ses kullanılmış. Bu ses sayesinde yaklaşık iki buçuk milyon insan bu videoyu izlemeye karar vermiş ve muhtemelen benim gibi acaba sonunda ne olacak diyerek sonuna kadar izlemiş olmalı. İşin ilginç yanı bu arkadaş aynı videoyu tam bir ay sonra üç dört saniye kısaltarak tekrar YouTube'a yüklemeye karar vermiş ve bu kez dört nokta iki milyon kişi bu videoyu izlemiş. Geçelim bir başka örneğe. Burada ise kanca olarak bir görüntü kullanılmış. Henüz videonun başında bir adamın kafasına doğru uçan bir köpeği kim izlemek istemez ki? Sadece on saniyelik bir video ve yirmi dokuz milyon izlenme. dört yüz seksen bin izlenen bu videoda ise seyirciyi video izlemeye teşvik etmek için kanca olarak videonun başına